Bugün e, Songül biraz bizim de ısrarımızla çıktı.
Yok hayat.
Çünkü iki üç gündür bayağı baş dönmesi, mide bulantısı falan var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Üzücü bir haberle karşınızdayım. Sana Değer programında bugün Songül Karlı şarkıyı söyledikten sonra baygınlık geçirdi. Uğur Arslan onu zor tuttu ve sandalyeye otururken Songül Karlı'dan o şok eden sözler döküldü ve Songül Karlı ağlayarak hastalığını açıkladı. Yoksa hamile mi bilmiyoruz arkadaşlar. Bütün yorumlarda genelde böyle bir şüphe var ve sürekli de bu şekilde yorumlar alıyoruz ve bir insanın hamile olabilmesi için başının dönmesi ve midenin bulanması yeterli. Arkadaşlar bu da Songül Karlı'da aslında olan şeyler. Geçen haftadan beri Songül Karlı'nın midesi bulanıyor ve başı dönüyor ve sık sık düşme tehlikesi yaşıyor. Fakat hastalığı bu değil. Arkadaşlar Songül Karlı maalesef bir hastalığa yakalanmış ve o hastalıkta şu ana kadar daha atlatamadı. Hafta sonunu bile sırf evde sadece yatarak geçiren değerli sanatçı şu anda tüm her şeye rağmen, yani hastalığına rağmen bile stüdyoya geldi ve programın başına geçti. Fakat tabii ki de sağlık durumu şu ana kadar iyi değil ama korkmanıza gerek yok. Herhangi bir sıkıntı da yok arkadaşlar. Sadece vücut olarak biraz yorulmuş ve belki de biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Ve bu arada da Songül Karlı bugün Sana Değer programında Uğur Arslan'ın da söylediğine göre şu anda hasta, hatta çocuğu da hafta sonu hastaneye götürmüşler ve hastanede çocuğun başında beklediği söyleniyor. Bu arada Aslı ve Kayahan arasında da çekişmeli süreç devam ediyor ve Kayahan Aslı'ya bugün açık kapı gönderdi ve Iğdır'a gel dedi. Çünkü Aslı'nın köy hayatından, traktör sürmesinden, hayvanlara bakmasından çok etkilenmişti ve Aslı artık Iğdır'a gidecek ve orada Kayahan'la beraber evlenecekti. Belki de çok güzel bir köy düğünü yapacak ve Songül Karlı, Uğur Arslan oraya gidecekti. Ve bundan da ablası Gamze ve teyzesi Çiğdem çok şikayetçiydi. Çünkü Aslı ne yaparsa yapsın asla Aslı'yı kabul etmeyeceklerdi. Çünkü onlara göre Aslı'nın bütün derdi malı, mülküydü. Fakat Aslı'nın hiçbir zaman malda, mülkte, parada gözü yoktu. Çünkü o zaten kendi parasını kazanıyor. Belki de Kayahan'dan daha da zengindi. Çünkü tüm yayınlarında lüks hayatı tartışılıyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.